Casino Yenilmezler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Okan. Yine Pragmatic Play'in güzel oyunlarından biri Wild Walker'la devam ediyoruz abi. Bu oyun şey zaten ya, Resident Evil'ın kuzeni. Bu arada Resident Evil Biohack'te şeyde Netflix'te inanılmaz izlendi. Gerçekten güzel yapmışlar. O da ayrı bir konu. Ben de çok beğendim. Zombi mombi virüs virüs muhabbeti ne zaman gerçekleşir bilmiyoruz ama gerçekleşene kadar buradayız kardeşim. 4500 lira. 40 lirayla çeviriyorum. Elimden geldiğince kasayı katlamaya çalışacağım. Bu arada Slot Karma Club kanalında haftanın 5 günü canlı yayın yapıyorum. Oraya da herkesi bekliyorum. Çıkın çıkın gelin. Muhteşem kazançlar, en son çıkan slot oyunları hem burada hem orada arkadaşlar. Casino Yenilmezler kanalında da kesinlikle bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kazino aleminin devleri buradayız. Toplandık. 80 lira neden Zombi Bey? Şundan şöyle 2-3 tane atarsan sana zahmet araya ortaya. Aynen kan testi de yap kardeşim. Bizimki Covid'imiz negatif. İnanmazsan al. Aa dayıya sor. 86 spin kaldı. Haydi ablacım. Bak gözlüklü abla şey baba savaşan. Şu dayı da onun manitası herhalde soldaki. Şu ilacı milacı bulup insanlara iteleyen de şu gözlük, diğer gözlüklü, güneş gözlüklü dayı var ya, o olsa gerek. 82 spin kaldı bu arada. Şu bonustan 3 tane inerse free spin'e gidiyoruz. Free spin moduna girerse gerçekten ödeme kabiliyeti çok yüksek oyunlardan biri. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada sizler hangi oyunlarda ne kazanıyorsunuz? Yorum kısmına beğenirsiniz. Özellikle bu oyunu oynayan arkadaşlar yorum kısmına bildirirlerse sevinirim. 2 tane bonus indi bu arada. Altılı yedili indir kardeşim. Yapıştır gelsin. Altılı yedili şak şak şak. Aynen. Sayın Walker. Walker Bey sizsiniz sanırım. Şu ne tarafı lan o? Sağ tarafı ısırılmış şapkalı yakışıklı arkadaşımız Walker olsa gerek. Gerçi bu oyun şeye daha çok benziyor. Bu dizisi vardı ya. Neydi lan? Oha, dizisinin adını unuttum. Yine zombili bir dizi vardı. Son yılların en çok izlenen dizilerinden biri. Oradaki dayı olsa gerek.
Hadi lan 63 spin kaldı. Geriye doğru sayıyoruz abi. 100'den geriye doğru sayıyoruz. Bakalım ne yapacak Walker amca. Buradan da canlı yayınlara başlayacağım bu arada. Buranın da bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan da yayınımızı yapalım. Son 58 spin. Hadi gel artık 2. Bir tane daha gelirse bonusa gireceğiz. 115 lira verdi. Dayının kollardan kanman damlıyor. Kardeşim yapma böyle. Lan hadi lan bir tane daha indireceksin lan bonus. İnanılmaz naz yaptın. Ama girecek gibi bak, bu kadar 2-2 atıyorsa girersin herhalde. Girmezse de girdiği zaman iyi öder diye düşünüyorum abi. Yine şans meselesi. Walker kardeşim kendinden birkaç tane daha indirirsen şu ekrana güzel bir ödeme ver bize. Gidelim. 4.5'u 9 yap kaçalım. Hadi anlaşalım. Hadi el sıkışalım. Uzat elini. Pazarlık yapıyoruz kardeşim. Bu araba alıyor gibi düşün. 46 spin kaldı. Oha, dışarıyı sarkan bağırsaklarıymış lan herifin. Ben de bakıyorum neyi var neyi yok diye. Diğer tarafta maske var. Bak kardeşim şu sol tarafındaki maskeyi taksan bu hallere düşmeyecektin. Gerçi bunlar ısırılarak bulaşıyordu lan. Covid gibi bulaşmıyor. 361 lira verdi, zahmet oldu. 40 lirayla spinliyoruz ama yani bir tık arttırır mıyız spin bittiğinde, ne yaparız bilmiyorum. Bir bonusa girerse güzel bir şeyler yapacağız ama önemli olan bonusa girmesi. 2 bonus indi. Haydi oğlum. 3 ile 5'le artık şuraları. Güzel abi. 30 spin kaldı. Hadi Walker. 24 spin. Hadi gir artık lan. Tam zamanı. Ah, ucundan kaçtı bu arada. Tüplerde de sarı olan kan da kırmızı olan kan da sarı olan nedir ya? Onu çözemedim. DNA'sı falan herhalde bu da yakışıklının. Walker'ın.
115 lira. 17 spin kaldı. Hadi şimdi gel lan. Mükemmelsin lan. Lan sonunda getirdik be. İnanılmaz naz yaptı Walker'cım. Ama sonunda tabii ki de bonusa girmekten kaçmadı. Bak kuzenleri geldi. Geçti abi şuradan. 8 spinden ne ödeyeceksin? Bak sağdaki demiştim abi, şu kurtaran kızın manitası. Orada duruyor. Gelirlerse büyük ihtimal tokadı mı koyacak? Şu kilitleri açacak herhalde bu arada. Onlar da bir wild'a dönüşüyor arkadaşlar. Hadi dayı, 4 spin kaldı. Bonus geldikçe onlar açılıyor. Artı spin verecek. Oy oy oy, 3 tane geldi, muazzam. 1 2 3 4. 1. Aha bak açtı. 2 spin daha alıyor her açtığında. Bu arada 2 tane daha oraya atacaksın. Bir tane daha gelirse bir tane daha açarız wild. O zaman da öder abi. Yani mükemmel olur. Derken geldi. Daha 4 spin var. 2 spin daha verecek. Oo, bir yakışıklı daha geldi. 2 spin daha. Haydi kardeşim. Güzel. Bir tane daha açarsa zaten 4 wild olacak. Ekranda da 8 line var. İkisini sabitledi. Ne verdin? Nice'ımız bile kanlı kardeşim. 636 lira. Burada ne verdin? Mega. Güzel, 2555 lira. Haydi oğlum. Bonus at lan he. Bir tane daha at. Sensational. 2832 lira muazzam. 5387 lira. 2 spin daha var. Mükemmel abi. Onu da açtık. Bir wild daha geldi. Kardeşim bütün kapıları açtı. Oo, oradan da manita çıktı. 2 spin daha aldık. Harika oldu. Daha yukarıda da mı var lan? Yukarıdan da mı iniyor bir tane? Bakayım. Aynen öyle. Yukarıda da var. 2 spinde de orayı açmadık mı? Muazzam bu arada. 2160 lira da buradan 7924 lira. Aha geliyor. Harbiden geliyor. Bir tane daha var daha. 7924 ne oldu? 9508 lira. Muazzam. Son spin. Ah, orada da bir bonus gelse inanılmaz. 2 spin daha alacaktık ve muazzam bir şeyler yapacaktık. 10.708 lira. Gerçekten harika oldu bu arada. Bir dakika dayılar şuradan bir geçsin. Kasayı fazlasıyla katladık abi. 4500 lirayla başlamıştık. Haydi kardeşim. 13 spini de bitirsin mi?
Belki bir daha girer. 10 spin de bitirsin bence. Neden olmasın yani. Hadi. Hadi lan. Yok, inanılmaz naz yaptı. Güzel bir kar aldık bu arada. Kasayı katlamaktan daha fazlasını yaptık. Son 9 spin. Hadi kardeşim. Bir tane daha indirirsen bonus. Walker'cım. Bu arada Walker'la gerçekten iyi anlaştık. Sağ olsun bize diğer arkadaşlarını falan da çağırdı Wild olarak. Tek değilim abi, ben size yardımcı olurum falan. Kerata gerekeni yaptı. Son 3 spin. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Spin bitince bitireceğim. Yorum kısmına da dediğim gibi oynadığınız oyunları yazın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.